Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Titan TV Man ve Evil evreninden Titan TV Man'e bakacağız. Like atmayı, abone olmayı asla unutmayın. Burada karakterler var.
Well, well, well. How you doing, brother?
Buradaki Titan TV Man. Bu da TV Woman galiba.
I want the source energy.
Bu da saat.
Energy source?
We want to use all the energy to make ourselves immortal.
If you use it for yourself, everybody will shut down.
I don't care.
Oh. Eski bir tuvaletler Titan TV Man'e yani bir savaş atıyor. Ama saat adamı hiçbir şey yapmıyor.
Shut down, brother.
Oha artık. Saat adam evreninden Titan TV Man geldi. Bu da Titan TV Man gördüğünüz gibi. O bizden değil, o gibi tuvaletlerden. Bizim gibi tuvalet. Burada mikrofonlar, bilgisayarlar ve vesaire.
Now give me the energy. What?
Now the TV's energy source in our hands, we can control them.
This wasn't in our deal.
Diyor bana bir şey yapamazsın.
Of them.
Oğlum bu gibi tuvaletin ikinci bölümdeki gibi tuvalet değil mi? Çocuk TV mi? Oha. Böyle karakter mi?
Is this death?
Evet, uzay. Bu ne lan?
Done.
Bu Titan TV Man evreninden gelmiş değil mi?
Battery.
Bakın.
I can work with battery.
Oha. Bir pil. Ne pille yani kendi taraflarını güçlü yapacaklar. Onun fight yapmasın ya bu. Ya. Bakalım fight mı yaptı? Fight yapmasın. Ya fight niye yapıyorsun ya? Burada bir şey yapıyoruz da.
Diyor ki bunun devamları da var. Devamlarına bakarız. İki tane devamı bu. Devamına bakarız. Sonra bakalım neler oldu. İkinci bölümü de var onun. O eski tuvaletleri de düşman bu. Titan Tırmenlerle. Değişik bir şey. O TV Woman değil miydi? Bir dakika. Oha. XOMAK'tan yapabiliyorlar. Oha artık. Bakalım neler var. Ve dijital sirk mi? O ne alakalı lan? Böyle bölümler var. Evet, başlayalım. 4 ay önce olmuş, biz bilmiyoruz hala. Ya abicim. Wow, bir tuvaletin içinden ağız çıkıyor. Skibidi skibidi yapıyor. Oha. Ağız canavar olmuş lan. Canavar idi, şimdi çok canavar. Oğlum Titan TV'nin bu ışını da ekleyivermiyor. İçindeki kamera... Oo, ekranı kırdı. Bu ne? Aa, bu şey değil mi? Bu ne diyor? Bambandaki, evet. Bambandaki bir karakter. Evet, Bamba. Oo. Bamban'ın karakterleri geldi. Bamban nereye lan? Oha. Spiderman. Bilgisayarman. Bu Computerman. Evet, Computerman geldi. Bu Computerman. Bu da Skibidi Toilet Boss var.
O bu Titan TV Man'den çok güçlüymüş ya. Evet, bölüm de böyle bitti. Bölüm de böyle bitti. Şimdi o bir bölüme de bakalım. Bakalım ne oluyor o bölümde. Çok merak ettim. Buradaki evet. Wow.
So we finally meet.
Bu ne? Burada cevaplar var. Bir dakika. Bunun bütün bölümlerine bakarız ya. Evet, şimdi Banban karakterlerle tuvaletin içine bakıyoruz. Eski tuvaletler var. Ama bize niye vuruyor bu? Oha, örümcek. Oha, kameramanlardan ışın çıkıyor. Aa, silah. Bu Banban karakteri. Diyor, çık. Onu yok et. Aa, şunu var lan. Ömer'in tuttu. Aa, sıkı bir tuvalet. Örümcek sıkı bir tuvalet. Oğlum bu nasıl örümcekmiş lan? Bitiyor. Lan bitiyor. Aa, Titan TV Man geldi. İşte bölüm burada bitti mi? O bir bölümümüzü bir çabuk oyun oynuyor. Sesi yok lan. Neyse. Dolap açıyor. TV Woman bu galiba. Kalp TV Woman. Kalp Man. Kalp Man geldi. Ya ne oluyor ya? Oo. Artık. Şu anda iyi gidiyor her şey. Hiçbir şey yok. Evet. Ne oluyor? Yok, yemek yok.
Aa, bu da bambalı. O polis mi lan bu? Polis mi Superman? Superman ne alaka? Başka bir tuvalet var. Superman ne alaka lan? Superman'miş, Superman. Superman yok. Superman. Bir dakika. Niye demiyorsunuz ya? He? Aa, iskelet içiyor. Oh. Bonbon. Bölüm böyle bitti mi? Çok çok mantıksız ya bölüm. Böyle bölüm olur. Tatile çıkmışlar. Bu ne?
Welcome, ladies and gentlemen.
Fotoğraf man.
Thanks for coming.
Bu ne lan?
Today I'm going to show you our new invention,
Fotoman. Aa, bu Fotoman geldi. Yok, Videoman. Videosman. Evet. Videosman geldi. Video çekiyor.
Say hello to the new update
Videosman. Çünkü Fotoman'e benzemiyor. Fotoman olsaydı böyle uzun olurdu.
of Titan Cameraman.
Cameraman mi? Aa, Cameraman geldi. Cameraman. Yani kameraman.
This is the most powerful camera in the world.
Bir dakika. <clears throat> Almanca konuşuyor ya. Bu Almanca konuşuyor.
Nothing can stop this beast. Not even Skibidi Toilet.
Cameraman. Videosman. O, bu da gemi var. Gemi ne oldu lan? Yoksa o. İçinde bir tuvalet var lan.
Sir, all the
Ah, pilot. Bir tuvalet pilot.
weapons are ready. Great.
Çok bu kadar saçma bir şey görmedim. Uçaklar uçuyor. Evet. Bir dakika. Aa, bizi dememiştim mi? Demişti bizi burada. Oha. Bam. Garten Wolf Bam Bam. 3K. Ben 3'teyim mi? Oha, 3. 3 son bölümmüş arkadaşlar. Bakalım son bölümde ne oluyor? Uçaklar.
Oğlum ne oluyor lan, uçaklar değiyor. Kameramana. Kameraman tutan. Uçakları vuruyor.
This is waste of time. Launch the nuke.
Ha? Oo. Uzay ile arıcı uçtu. Videosman.
Wait, no!
Bak bu siren kafayanın sesine benziyor.
Titan cameraman. You're the best camera. Thank you.
Çabuk ya. Oğlum ne yapıyorsun? Oha patladı ya. Bak dünyaya bir şey olmadı. Ve dünyanın ne oldu? He? Bölüm böyle mi bitti? Gördüğünüz gibi bütün bölümleri izledik. Bölüm böyle bitmiş. Aa, burada böyle bir şey var. Aa, buna bakmamışız. Bölüm bitmemiş. Bölümün sonu böyle bitiyormuş. Bakın. Oğlum. Aa. Klasik işte böyle bitiyormuş. Evet. 8 Ağustos 2023'te olmuş ya. Burada. Orijinal mı? Tavuk mu? Tavuk mu böyle video çekmiş mi? Hatırlamıyorum ben. Oh. Bir dakika. Esas sayfa. Da bu asas sayfa mı? Bir dakika. Aa. Hitman. Hitman. Oğlum bu Hitman. TV Man Hitman. Evet, gördüğünüz gibi bütün yeni gelmiş bölümlere baktık. Ama yeni gelmemiş. 4 ay önce olmuş ama biz görmemişiz. O biri adamlar görmüş. 1 milyon adamı izlemiş ama biz görmedik. Ama ben de dediğim bunu. Evet. Neyse bunu da yapalım ya. Bu da son bölüm işte. Gördüğünüz gibi baktık yeni gelmiş videolara. Gördüğünüz gibi yeni gelmiş videolara baktık. Like ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.